Merhaba.
Merhaba. El salla.
Bay bay. Aa, merhaba diyor. Nasılsınız? <laughs> Biraz daha konuş. Öğrettiğimiz gibi konuş biraz daha.
Uy.
Şimdi bırak diyor. Nasılsınız? Görüşmeyeli iyisiniz umarım. Eda ile birlikte. Ama sen hiç Sude demiyorsun. Hep Eda gündemde. Hep ben konuştuğum için Eda Eda.
Tamam.
Bugün biz Yurttan Sesler Korosu Eda ve Sude sizlerleyiz efendim.
Bugün <laughs> bir, iki, üç.
Bugün
Bugün Sude ile birlikte.
birbirimizi ne kadar tanıyoruz videosu çekeceğiz.
Evet.
Bu video için hazır mıyız?
Çok değilim aslında.
Ben Eda'yı pek tanıdığımı zannetmiyorum. Gerçekler gün yüzüne çıkacak artık. Çıkacak yani.
Gerçekten iyi bir ikili miyiz göreceğiz.
Evet. Aslında rol mü yapıyoruz?
<laughs>
Yoksa kardeşliğin hakkını veriyor muyuz? Göreceğiz. Birkaç tane hep aynı anda konuşmaya özen gösteririz biz.
Birkaç tane soru hazırladık. Evet.
Bu çok önemlidir bizim için.
Yolda yürürken adımlarımızı bile aynı atmaya özen gösteririz. bir, iki, üç diyoruz. Başlıyoruz aynı adımla yürümeye.
<laughs>
<laughs> Biri bozarsa <laughs> o günümüz.
Bu bizim totemimizdir. O günümüz güzel geçer bu şekilde.
Evet. Nasıl yalan söyledik ama.
Nasıl ya? Hiç gözümüzü bile kırpmadık ha yalan söylerken.
Evet.
Aynı anda falan yürümeyiz.
Hiç utanmadık yani.
Birbirimizle takılmayız bile be. Sorulara geçelim istiyoruz artık. Bu videoyu da çekmemizi bir tane arkadaşımız bize yorum atmıştı.
Evet.
Sizlerden biri, bilmiyorum şu an hanginizdik.
Sizlerden biri.
Biz de düşündük. Allah Allah dedik, güzel fikir. Hiç yapılmadı.
Evet, ilk defa biz de izleyeceksiniz bunu.
Evet, neden olmasın dedik. Sorulara geçelim ya.
Evet, hadi.
Haydi bacımlar.
Abi biz niye gündüz kuşağına <laughs> dönüyoruz her seferinde?
Bozkurtlu günler. Şimdi benim hakkımda olan soruları cevaplayacağız. Bakalım beni ne kadar iyi tanıyorsun Eda.
Tamam.
Şimdi soruyu alalım.
Tanımıyor çıkarsa bundan sonraki ilişkimiz.
Düşüneceğiz. Kanalı ayıracağız büyük ihtimalle.
Tamam. Hadi sor.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
Peki, benden günah gitti.
Hazırız kaptan.
Sizi duyamadım.
Sude Hanım'ın en sevdiği yemek.
Fast food'larda sayılır mı?
Ben de sayılır.
Ev yemeği falan değil yani.
Yemek işte, karnın doyacak.
<laughs> Tamam.
Şey,
Bir, iki, üç. Hamburger.
hamburger.
Evet, doğru. Tamam. Şimdi Eda'nın en sevdiği yemeği soralım.
Benim en sevdiğim yemek.
Sude'nin en sevdiği...
Hayır, Eda'nın baba.
Eda'nın.
Ha.
<laughs> Aklı hep bende, en çok beni sev.
Evet, ilk prensesim olduğu için
<laughs>
Allah çok şükür günün birinde kayıtlara geçtim.
Eda'nın
<laughs> Yine su dedi.
Eda'nın en sevdiği yemek. Prensesim.
Hadi üzülme.
Ne? <laughs> Patates mi? <laughs> Ne?
Hamburger.
Hayır. Hadi söyle bir, iki, üç.
Lahmacun.
Sarma.
Ya ne zamandır, ne zaman yedin sarma?
Sarmayı çok severim ben.
Tamam.
Tüh, ben bile biliyorum sarma olduğunu. Sude'nin en sevdiği renk.
Siyah.
Siyah.
Evet. Abi sen beni tanıyorsun.
Senin bende pek işin yok gibi duruyor ama. <laughs>
Eda.
Eda'nın en sevdiği renk.
Oğlum harbiden de keşke önceden çalışsaydık.
E ama niye Sude'ninkileri düşünmüyorsunuz da Eda'nınkileri düşünüyorsunuz?
İşte ben iyi bir kardeşim.
Çünkü baba Eda küçükken pembe seviyordu, sonra bunlar değişti.
Aa, küçüklük o ama pembe.
Bordo.
Hayır.
Şaka yaptım, orayı keseriz zaten. <laughs> Yeşil.
Siyah. Abi genelde hep siyah giyiniyorum.
Ama giyinmek başka ablacığım, sevmek.
En sevdiğim rengi giyerim. Sevmediğim bir renk giyecek halim yok.
Sen neden bu yaşta karamsar oldun? <laughs> Tamam ben...
Daha, daha bu işin başında ben günün anlam ve önemini belirten bir açıklama yapabilir miyim?
Oo. Evet, dinliyoruz.
Şöyle tanımaya başladınız ya, ilk günden birbirinizi tanımamaya başladınız.
<laughs>
Sosyal medya bizi değiştiriyor mu? Gündem.
Musu mu kalmış?
<laughs>
Kanalımızı çökertmeye geldi buraya.
Babam kanalımızı ayırmak için elinden geleni yapıyor.
Peki, Sude'nin en mutlu olacağı şey ne? Veya olduğu.
Hediye gibisinden mi?
Hayır. Aktivite olarak.
Bunu uyu uyumak diyecektim.
Yemek yemek. Ay ben niye cevap verdim? Yanlış.
Olmayacakmış.
Yemek yemek.
Eda'nın en mutlu olduğu şey ne?
Eda'nın en mutlu olduğu şey. Sen niye cevap vermiyorsun? Aynı anda cevap vereceğiz.
Yanlış cevabı vereceğinden eminim çünkü. Senin cevap vermeni bekliyorum.
Uyumak.
Uyumak, evet.
Uyumak. Tamam.
Sonunda bir şey bilebildim.
Evet.
Peki, Sude'nin insanlarda sevmediği şey ne?
Düşündün.
Genel olarak insan sevmediğimiz için huy gelmiyor şu an aklıma.
Evet.
Yalakalık mı?
Haksızlık.
Hı.
Eda'nın en sevmediği huy ne peki o zaman?
Eda'nın en sevmediği uy, huy.
Uy. <laughs>
<laughs> Eda'nın yalakalık ama.
Evet. Ve yapmacıklık.
Eda'nın, evet, yapmacıklık.
İkisinden birini deseydin okeydi.
Evet.
Peki Sude'nin giymeyi sevdiği parça nedir? En çok sevdiği parça?
Haşortman. Doğru mu?
Ve eşofman çorap.
Eşofman. <laughs> Evet.
Eda'nın?
Eda'nın çorap.
Çorap ve ne?
Sweet.
Evet. Kaç kaç oldu? Skor tutmadık ama ben öndeyim zaten. O bir kesin.
Eda sen öndesin, o bir kesin de.
Evet.
Peki Sude'nin neye alerjisi var?
Şey, ya alerji sayılmaz tam da stres olunca falan kurdeşen döküyor. O sayılır mı?
Strese ve insanlara alerjim var bunun.
İnsan kokusu.
Abi insan
Eda'nın?
<laughs>
insan kokusunu çok sevmiyorum. <laughs>
Eda'nın?
Eda'nın da ben soğuğa olduğunu düşünüyorum Eda.
Daha ne olduğunu anlayamadık ama <laughs> evet, genel olarak stres.
Evet, daha saptayamadık. Eda'nın da strese alerjisi var. Biz strese gelemiyoruz abi, bizi germeyin.
Tamam, Sude'nin en sevdiği içecek ne?
Şey, iced tea şeftali.
Ya mal mısın ya? Çay kahve olarak söylüyoruz bunu. Benim Ice şeftali yılda kaç kere içtiğimi gördün ya.
<laughs> Ay, seviyorsun ama.
E, seviyorum da seni de seviyorum ama yani bunlar
Ha, kahve.
kahve yani yanlış cevap verdi.
Tamam.
Kahve mi?
Tamam.
Emin misin?
Evet, yanlış cevap.
Son kararın mı?
Son, ben kahveyi seviyorum.
Eda'nın?
Eda da kahveyi seviyor.
Evet, kahve.
Peki.
Bak ben bildim işte o Ice şeftali en son iki sene önce içtim ya.
Peki Sude'nin asla yemeyeceği üç şey ne?
Orada öyle bir şey mi yazıyor?
<laughs> Ben yazdım. Sude her şeyi yiyor ya. Ne yemezsin? Senin aklına geliyor mu?
Ya sen niye benim bilmediğim sorular soruyorsun?
O babasının prensesi, her şeyi yer o.
Senin de aklına gelmiyor.
Karnı doysun yeter ki.
Ha, ben şeyim.
Senin Eda'nın peki?
Benim var. Çok bariz bir şekilde var benim hem de.
Benim yemediğim üç şey söyle biliyorsun.
Sen biliyor musun şu an kendi yemediğin üç şeyi?
Evet biliyorum. Köy ve köy ürünleri.
Ha evet. Köy,
Ve
Köy yenmiyor ki zaten.
kö- <laughs> Köyde yapılan böyle yöresel şeyleri sevmiyor Sude.
keşkek. Evet sevmiyorum.
Eda
Genelde köylere özgü olan.
Eda neyi sevmiyor?
Çok bariz bu artık. Yeşil biber ama.
Biber asla yemez.
Evet, evet.
Maydanoz asla yemez. Ezbere hemen unutmam lazım.
Bir tane.
bir de köy sütünü asla içmez.
Bir de evet
Evet.
Değil mi?
ki baba niye spoiler ver? Ben bilmiş sayılıyorum yine.
Iy, kokusu geldi burnuma.
Üç çeyrek.
Çok ben çok severim.
Peki Sude'nin yalan söylediğini nasıl anlıyorsun?
Aa kim yalan söylüyor? Sen ne <laughs> ne biçim sorular yazmış? Benim haberim yok bunlardan ya.
Söylüyorsun.
Bunu kimse yazmamış.
Yo.
Bunu ben uydurdum.
Hayır, ben yazdım. Yalan söyleme.
Öyle mi? Neyse bir yalan da ben söyleyeyim o zaman.
Yalan.
Nasıl anlıyorum biliyor musun? Hemen aha bu surat ifaden oluyor.
Hı.
Şey, ses tonun değişiyor ve çok fazla şey yapıyorsun. Yo, ne alakası var? Yo yapıyorsun.
Ha.
Yo. Evet.
Abartıyor yani.
Evet oluyor.
Evet, çok büyük tepkiler veriyor.
Eda peki? Eda'yı nasıl anlıyorsun?
Eda hiç yalan söylemez.
O kadar masum benim kızım.
<laughs> Şaka şaka. Eda yalan söyleyeceği zaman böyle yapıyor. Mesela bir şey söylüyorsun ya bana oradan. Böyle cevap verecek. İşte tamam. Böyle yapıyor, hemen gözünü kaçırıyor.
Utanıyorum işte senin gibi gözüm içine baka baka.
Tabii.
Yo. Sıradaki soru. Ben ben eşitledik bence.
Bitti galiba.
Sıradaki soru. Küçükken en sevdiğiniz çizgi film karakterleri neydi? Mesela Sude'ninki neydi?
Şey, Winnie the Pooh.
Evet.
Çanta, kocaman bir çantası vardı öyle.
Şimdi ilkokuldayken biz her kızın Barbie çantası vardı.
Çok güzeldi.
Benim ilkokuldayken de Winnie the Pooh vardı. Ortaokula geçtim yine bu sefer daha büyük boy kitaplarım sığmadığı için Winnie the Pooh çantası almıştım kendime. Hatırlıyorsun değil mi? Boy nereden almıştık?
Maalesef hatırlıyorum.
İyi bir para verdin galiba.
<laughs> Eda'nınki de Eda Sünger Bob.
<laughs> Benimkine. Evet.
Sünger Bob.
Ve Patrick.
Patrick.
Sünger Bob zaten Patrick değil mi?
Ne?
Ha Patrick şey.
Üçgen deniz yıldızı.
Kel olan.
Sen neyden bahsediyorsun baba?
Ha.
Patrick deniz yıldızı pis olan Eda'ya benziyor ya.
Ha Patrick ha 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 tamam. Tamam.
<laughs> Onun en çok şeyini seviyordum Patrick'in.
Tamam evet.
Göbek deliğinden ihtiyacı olan her şeyi çıkartıyordu ya.
Evet evet pis deyince aklıma geldi.
Ha, Eda'ya çok benziyor.
Doğru.
Sağ olun.
<laughs>
Ama ilkokulda şeyi seviyordum mesela. Winx falan.
Evet, kavgalar oluyordu ya, Blue'um benim.
Aynen. Ben hep şey oluyordum. Stella oluyordum.
Stella. Stella benim. Bunun kavgaları oluyor. Sen şu an...
Stella değil ama. <laughs>
Stella. Sayın Dış Ses'e teşekkür ederiz. Dudududum. Oyna.
Giderken çekmesin beni.
Buradan anladığımız anladığımıza göre birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz?
Evet.
Eşit galiba.
Ben seni bir tık daha iyi tanıyorum sanki.
Hayır. Ben başlarda hata yapmış olabilirim.
Evet. E, Ama en önemli sorularda hata yaptın.
Ama herkes hata yapar Eda. Önemli sorularda hata yapmadım. Bunu kabul etmiyorum.
Yaptığın insandır. Şaşar beşer.
Evet ama yani tanıyoruz birbirimizi.
Ben seni daha iyi tanıyorum.
Hayır ya. Ben sonrasında iyi toparladım. Tak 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 tak.
İşte.
Ama sen benim hiç hayatımda görmediğim soruları katmışsın. Mal oldum bir anda.
Ama <laughs> değişik olsun istedim.
Böyle olur mu ya? Sonuç olarak yirmi bir senedir sahip olduğum bir canlı. Umarım siz eğlenmişsinizdir. Biz çok eğlendik çünkü.
Evet, biz eğlendik ve Sude'nin beni ne kadar az tanıdığını anladım.
Yalan, bunu kabul et. Eda, skorlara baktığımızda eşit yani.
Eşit falan değil.
Bakıyoruz bir saniye.
Bekleyin.
Bir dakika.
En sevdiğim yemeği bilemedin, ben bildim.
Tamam.
En sevdiğim rengi bilemedin, ben bildim. En mutlu olduğum şeyi bildin, ben bilemedim bunda. İnsanlarda sevmediğin huyu bilemedim.
Bilemedim. Ben bildim.
Giymeyi en sevdiğim parçayı bildim. Alerjini bildim. İçeceği bilemedim. Yemeyeceğin şeyleri bildim. Yalan söylediğinde nasıl anlaşılır bildim. Ben daha çok bildim yani.
Ben de bildim ama. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ben kazanmışım abi.
Hayır. Hangilerini saydın Allah aşkına?
Ben kazanmışım.
Say, bir daha say.
Ya ne çirkefsin ya.
Yanımda bir daha say. Sekiz soru var zaten.
Bak şimdi. En mutlu olduğu şeyi bildim.
Tamam, bir,
İnsanlarda sevmediği huyu bildim. Giymeyi en sevdiği parçayı bildim.
üç, dört, beş,
Neye alerjisi var bildim. En sevdiği içeceği bildim. Asla yemeyeceği üç şeyi bildim.
altı.
Yalan söylediği nasıl anlaşılır bildim. Yani ben kazanmış oluyorum. Başta iki soruyu yanlış bildim diye.
Ama onlar önemli sorularda.
Ablayım ben abla.
<laughs>
Abla. Neyse, neyse bilirim. Neyi sevdiğini de bilmeyeyim yani, anladın mı? Ne yiyeceğini de sen seç.
Neyse tamam tamam hadi. Aynen. Tanıyoruz birbirimizi.
Abi al işte ben ben en, en iyi ben biliyorum.
<laughs> Tamam, birbirimizi sekiz soru değil bu arada, on soruymuş.
sekiz soruda yedi yapmışım.
Tamam, birbirimizi tanıyormuşuz.
Buradan bunu anladık.
Evet.
Zorlandık. Biraz çekişmeli bir oyun oldu.
Evet.
Çekişmeli bir şey oldu.
Biraz gerildik.
Babam biraz ortalığı karıştırmaya çalıştı.
Gerginlik reyting yükseltiyor.
Burada evet, rating oldu.
Birbirimizi dövelim biraz.
En çok ben bildim be yaylan.
Reyting olsun. Nasıl kavga ettik?
Gerçekten.
Kavgamız yalnız. Köpek gibi.
Herkes kahkülünü takma kullanıyormuş. Bana bunun bilgisi gelmemişti. Bunu niye söyledim bilmiyorum ama yani takma kahkül kullandığınızı yazsaydınız bütün insanlar, ben de kesmezdim. Ben de bir takma kahkül almak isterdim.
Bu kız size inandı be. Size inandı bu kız.
Yok tamam ya.
Baktı.
Yok tamam ya.
<laughs> Baktı herkeste kahkül var. Dedi ki ben de yapayım. Ama nereden bilebilirdi?
Daha fazla konuşmak istemiyorum ya. Nasıl beni ka- Abi gerçekten ağlıyordum ben.
Hassas noktam buydu galiba.
Galiba gerçekten ağlıyordum. Gözlerim falan doldu.
Ağlama. Yukarı bak, yukarı.
Videomuz buraya kadar. Bizi seyrettiyseniz çok mutlu olduk. Teşekkür ederiz.
Umarım beğenmişsinizdir videoyu.
Evet. İlk videomuza yaptığınız yorumlar çok hoşumuza gitti.
Evet, çok güzeldi.
Teşekkür ederiz yani. Hepinize zaten elimizden geldiğince cevap verdik. Verdik herkese.
Evet, herkese de verdik.
Yüzlerce yoruma da cevap vermeyeceksek ne olacak be, değil mi? Yüzlerce yorum aldık. Ama ben bir şey fark ettim ki izliyorsunuz izliyorsunuz beğenmiyorsunuz. Niye? Yorum, abone olmuyorsunuz. Niye?
Ya unutuluyor aslında. Ben de mesela birilerinin videolarını izlediğimde abone olup beğenmeyi falan unutuyordum.
Unutmayın. Emek var çünkü.
Ama evet, üzücü bir şeymiş.
Evet, emek var. Bu çocuğu üzmeyin.
Bay bay.
Dansla kapatıyoruz.
Let's go party.